Herkese merhaba arkadaşlar. MOGAN Sürücü Kursu'ndan ben Dilek Hoca. Ankara Gölbaşı Üniversiteler Caddesi'nde restoranların karşısında sınav başlangıç noktasındayız. Arkadaşlar, ikinci güzergahı çekmek üzere yine başlangıç noktamızdan hareket edeceğiz. Tam restoranların karşısında ikinci güzergahımıza başlıyoruz. Evet, yine sinyalimizi verdik. Aynı yerden başlıyor iki güzergah ve aynı yerde bitiyor. Ortak noktaları, park yerleri aynı. Evet, buradan başladık ve en sola en kısa zamanda geçip aşağıdaki kontrolsüz dönel kavşaktan bir U dönüşü gerçekleştireceğiz. Evet, hem bir kasisimiz hem de bir U dönüşümüz var. Onun için bunları çok yavaş ve kontrollü bir şekilde yapmamız gerekiyor. Evet, şu şekilde döndük. Evet, ikinci güzergahtayız. Bakın, devam ediyoruz. Evet, başladığımız noktanın karşı yola geçtik. Evet, şimdi ışıklardan sağa döneceğiz. Evet, sağa döndüğünüzde burada da bir yaya lambanız var. İlk güzergahta olduğu gibi her sağa dönüşünüzde sağda muhakkak bir yaya lambası arayın. Bakın, bir tanedir o lamba, kırmızı yanar ve her kırmızıda durmak zorundasınız. Yaya lambasında yaya olmasa da durmak zorundasınız. Evet, sağa doğru döndük. Bakın, gördüğünüz gibi bir yaya lambamız var ve durduk. Ve devam ediyoruz. Evet, sağa geçelim. İlk güzergahta da söylediğim gibi solu uzun süre meşgul etmeyeceğiz. Mümkün olduğu kadar sağ şeridimizi kullanacağız. Evet, KYK'ların orada da çok fazla yaya geçidi ve kasislerimiz var. Bunları dikkate alarak devam edelim.
Evet, aşağıya iniyoruz. İki tane daha kasis bizi bekliyor. Evet, kasislerde mümkün olduğu kadar yavaş ve kontrollü geçiş sağlayalım. Bakın yaya var. Evet, yayalarda muhakkak durmanız gerekiyor. Evet. Buradan karşıya. Arkadaşlar, ışıklarla Ankara Üniversitesi'nin ışıklarından sağa döndük ve dümdüz ilerliyoruz. Önümüzde kontrolsüz bir dört yol ağzı var. Aynı zamanda kasisimiz var. Sarı faslı yanan bir lambamız var. Ne diyor bize? Yavaşlayın, dikkatli bir şekilde geçin diyor. Evet, yavaşladık biz de. Ve buradan dikkatli bir şekilde etrafımıza bakarak geçiş sağladık. Evet, sınavda ileride burada sağ şeridin üstünde büyük araçların yerleri olduğu için, paralel parkları olduğu için dubalar göreceksiniz. Onun için solu tercih ettik ve buradan devam ediyoruz. Evet, ikinci güzergahtayız arkadaşlar. İkinci güzergahta Sevgi Çiçeği İlköğretim'in oradan bir dönel kavşak dönüşü yapıp Ankara Üniversitesi'nden ışıklardan sağa döndük. Dümdüz ilerliyoruz. Evet. Sinyalle yine orta şeridimizi düşünelim. Evet. Biraz önce de söylemiştim. Tam bu gördüğünüz U dönüşü yaptığımız, şu an bir arkadaşımızın U dönüşü yaptığı yerde yeni bir uygulama olan U dönüşü gelecek arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle buraya koyulacak. Dediğim gibi o da koyulduğu zaman size çekip İnşallah anlatacağım. Şu an olmadığı için sadece biz bir U dönüşü yapıyoruz. Ve geldik. Nereye geldik? Paralel parkımıza. Aday burada komisyon üyemizin istediği herhangi bir yere bir tane paralel parkını yapacak. Paralel parkından sonra aşağıya doğru tekrar ilerleyecek. İki tane L parkımız var. 1 ve 2 bize ait. Herhangi birine L parkını gerçekleştirecek. Evet, hangisi boşsa arkadaşlar ona L park yapacak. Buraya kadar gelen arkadaş U dönüşünü ve paralel parkını bitirmiş oluyor. Ve burada gördüğünüz gibi L1'imiz burası. L park alanımız. Evet. Hemen geçince arkasında evet L2 park alanımız. Burası da bize ait ve buradan devam ediyoruz. L parktan sonra sağ şeridimize geçip burada aday 25 metre geri manevra yapacak ve bu hamlesini de bitirdikten sonra sola sinyalle dümdüz ilerleyip orta şeride düşeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın, ani fren diye bir uygulama var, bir işlemimiz var. Bunu artık şimdi bu sınavda komisyon üyelerimiz dikkatli bir şekilde etrafı kontrol ettikten sonra size uygun bir yerde dur komutu verecek ve orada ani fren yapacaksınız. Yine bu müsait bir yerde olur ve size daha önceden de söyler, ani fren yaptıracağım diye bilgi verir. Şu an ani fren artık bu şekilde yapılacak ve aşağıya doğru tekrar iniyoruz. Nereye doğru iniyoruz? Yine KYK'ların oraya doğru ilerleyeceğiz. İkinci güzergahtayız arkadaşlar.
Evet, gene bir yayamız var. Yayamıza yol vermek zorundayız. Evet, ikinci güzergahta yine rampa kalkışımız birinciyle aynı yerde. Bu işlemlerin yerleri değişmedi. Burada aday eğimli yolda kalkışını yapacak ve sola sinyalini verip devam edecek. Evet. Trafiğin akışına göre gözlerinize güvenip aracınızı ona göre trafikte yönlendirin. Devam ediyoruz. Bir sürücü olarak her şeyi görüp ona göre aracınıza emirler vermek zorundasınız arkadaşlar. Güzergah 1, 2 hiç önemli değil. Sadece siz arabanızı trafiği tehlikeye düşürmeden güzel bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Evet, burada Ankara Üniversitesi'nin önünden, evet arkadaşlar, düz karşıya geçtik ve devam ediyoruz. Sola sinyal verdik. Çünkü sağdaki şeridin üstünde tır, kamyon gibi duran araçlar var. Onun için solu tercih ettik. Bakın oldukça kullanılmayacak bir halde sağdaki şerit. Onun için bunu ileriden görüp karar verip sol şeridinizi kullanın. Evet, sağ. Şimdi Fırıncı Bey dediğimiz ışıklı kontrollü kavşaktan bakın sağınızda Fırıncı Bey fırınımız var. Hemen buradaki ışıklarda bekliyorsunuz. Buradan sağa döneceğiz arkadaşlar. Evet, Fırıncı Bey Ekmek Pasta Salonu'nun oradan sağa döndük. Bakın burada da yaya lambanız var arkadaşlar. Bunların hepsini görüp ve durmanız gerekiyor. Evet, sağ sinyalimiz halen yanması gerekiyor. Burayı biraz geniş alın arkadaşlar. Sağda çok fazla park halinde araçlar var ve devam ediyoruz. Şimdi burası da Örencik mevkisine doğru ilerliyor. Sağda çok fazla park halinde araçlar var. Dikkatli olun burada da. Evet, kasislerimiz gene var. Yaya geçitlerimiz. Bir trafiğin içinde olması gereken her şey var arkadaşlar. İki güzergahta da. Evet, ama şunu unutmayalım. 40 dakika süremiz var. Onun için mümkün olduğu kadar hızlı değil ama seri araba kullanmanız gerekiyor.
Evet, buralarda asfalt üstündeki işaretler çok fazla belli değil ama siz sağda kalıp dönüşümüz sol olacak. Geniş almanız gerekecek. Evet. Şu şekilde bakın, gördüğünüz gibi yerdeki asfalttaki işaretler çok belli değil ama geniş bir şekilde sola dönüşünüzü yapıp evet, sola sinyalimizi verdik. Arkadaşlar burası da çok önemli. Bakın biraz eğimli bir yol. Soldan araç gelebilir, sağdan araç gelebilir, karşıdan araç gelebilir. Soldan görüş açınızı alana kadar ilerleyin ve sağınıza, daha sonra önünüze, her yere dikkat ederek yine bir sol dönüş geniş almanız gerekiyor. Dediğim gibi asfalt üzerinde çok fazla şeritlerimiz yok. Ama siz yine de varmış gibi düşünüp düzgün gitmeniz gerekiyor. Evet, yine kasisler var bol bol. Evet, Öğrencik mezarlığımız karşıda kaldı. Sola bir dönüş yaptık. Kontrolsüz bir kavşaktan. Evet, devam ediyoruz.
Aslında burası iki şerit ama asfaltta şerit silinmiş. Sağda çok fazla duran araçlar var. Dönüşümüz sol olacağı için solu kullanabilirsiniz burada. Evet, ışıklardan sola dönüşümüz var arkadaşlar. Evet, geniş bir şekilde aldık ve devam ediyoruz. Evet, iki güzergahın da kesiştiği noktalar buralar. Çok güzel bir kalkış yaptım ama. <laughs> Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Işıklı kavşağımızda kırmızı ışık bekledik ve dümdüz devam ediyoruz. İkinci parkurumuz da bitmek üzere. Evet, burası da birinci ve ikinci parkurun kesiştiği noktalardan birisi. Evet, burada mümkünse sağ kontrol ve sağ şeride geçin. Evet. Yine Ankara Üniversitesi'nin önündeki ışıklı döner kavşağın oradayız ve dönüşümüz sağ olacak artık ve ikinci parkurumuz da bitecek. Her sağa dönüşte yaya lambamız var dedik. Burada da var yaya lambamız ve onu da beklemek zorundasınız. Yaya lambası söndüğünde devam edebilirsiniz. Evet. Burası sınav güzergahı olduğu için sağ tarafımız sınav araçlarıyla dolu olacak. Ortayı tercih edin. İkinci güzergahımızda yine başladığımız yer olan, evet, restoranların tam karşısında, Teknokent'in biraz daha aşağısında burada son buluyor arkadaşlar. İkinci güzergahımızın da rotası böyle.